Adım Farah dizisi yeni bölümünün yeni tanıtım videosuyla ekranlara gelmiştir. Yeni tanıtım videosu çok kısa bir zamanda sosyal medya tarafından çok paylaşılmış ve tüm fanlar tarafından Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in oyunculuğu konuşulmuştur.
Adım Farah dizisi yeni bölümünün ikinci tanıtım videosuyla ekranlara gelmiştir. İkinci tanıtım videosu dün gece yayınlanmış ve Demet Özdemir'in Engin Akyürek'le olan partnerliği çok konuşulmuştu. Tüm Twitter kanallarında bu ikili tag edilmiş ve TT edilmişler. Adım Farah dizisinde oynayan partnerlerin oyunculukları herkes tarafından çok beğenilmiştir. Demet Özdemir'in oynadığı rol Farah Erşadi ve Engin Akyürek'in oynadığı Tahir rolleri birbirlerine aşık olmuş ve birbirleri için her şeyi yapmaya hazırlar. Fakat Farah oğlu Kerimşah için her şeye dayanabilir. Onun sağlığı için Tahir'den uzak durmayı seçmiş.